Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda karanlık dosyalara devam ediyoruz. Ve karanlık dosyaların şimdiki bölümünde ise çok ilginç bir kayıp vakasını inceleyeceğiz. Bu gerçekten e, kimsenin hiçbir şekilde anlam veremediği bir dava. Dünyadaki yine en ünlü vakalardan birisi bu da. O yüzden fazla uzatmadan direkt olarak videoya geçeceğim. Bu bahsedeceğimiz kişi ise Maura Murray. Çoğunuzun da du- duyduğunu düşünüyorum bunu ve bana takipçilerimden birisi yapmamı istemişti Maura'yı. Ee, onunla devam ediyoruz yani bugün. Ama videoya geçmeden önce çok ufak bir hatırlatmam var. O da eğer kanalıma yeniyseniz ya da kanalıma daha önce bulunduysanız ama hala abone olmadıysanız lütfen aşağıdaki kırmızı butondan abone olun. Bu bizi çok mutlu eder ve sizi aramızda görmeyi gerçekten çok isteriz. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Maura dört Mayıs bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Massachusetts'te doğdu. Bu bahsettiğim yerin ismini hiçbir şekilde söyleyemiyorum. Daha önceki videolarımdan birisinde de yaşamıştım aynı şeyi. Ee, bu yüzden İngilizceden falan özür diliyorum. Ee, gerçekten yani kusura bakmayın ama o kelime benim <laughs> kesinlikle telaffuz edemediğim bir kelime bence. Çok denedim, çok uğraştım ama hiç doğru söylüyormuşum gibi gelmiyor. Neyse, devam ediyorum. Babası ve annesi Fred ve Lori Murray'di ve bunların ikisi Maura altı yaşındayken boşandılar. Maura ise dokuz Şubat iki bin dört tarihinde ortadan kayboldu ve kaybolduğunda sadece yirmi bir yaşındaydı. Ve size asıl konuya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum ki o zamanlar teknoloji şu an olduğu kadar gelişmiş değildi. Yani o zamanlar bizim şu anda olduğu gibi sosyal medyadan duyurulamıyordu kayıp vakaları vesaire ya da Facebook mesela yeni ortaya çıkmaya başlamıştı, yeni yeni popüler olmaya başlamıştı. Ki zaten o da ilk başta bir arkadaşlarını bulmak için kurulmuş bir siteydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden hani size bunu baştan belirteyim. Mesela cep telefonları falan da çok yaygın değildi o zamanlar. O yüzden Maura'nın kaybolduğu zamandaki teknolojiyle şu ankinin arasında büyük bir fark var. Yani vakayı size anlattığım sürede lütfen bunlara da dikkat edin. Maura bir koşucuydu ve e, bayağı bir ödülleri falan vardı. Şampiyonluklar kazanmıştı bulunduğu yerde. Ve hani Maura'nın gerçekten de iyi birisi olduğu söyleniyordu. Ama hakkında yapılan bir belgeselde bayağı bu dramatize edilmiş. Hani böyle melek gibi falan gösterilmiş kız. Ama aslında kendi içinde yaşadığı sıkıntıları varmış. Maura söylenene göre çok fazla belaya bulaşıyormuş ve aynı zamanda şunu da belirteyim, bulimia denen hastalık var Maura'da. Bulimia'da eğer ne olduğunu bilmiyorsanız bir yeme bozukluğu türü ve e, yediğiniz her şeyi yedikten sonra çıkardığınız bir hastalık. Yani e, ne yerseniz yiyin, sisteme girdikten sonra e, bir şekilde onların hepsini geri çıkarıyorsunuz. Bu yüzden bulimia hastası olan kişiler e, çok aşırı derecede fazla yiyecekleri bir anda tüketip sonra hepsini birden çıkarma gibi bir takıntıya sahip oluyorlar. Yani e, Maura'da da bu hastalıktan. Aynı zamanda Maura ilk başta West Point Üniversitesi'ne gidiyordu ve West Point Üniversitesi'nde e, bir makyaj malzemesi çalmaya çalışırken bir yerden yakalandığı için atılacaktı. Ama atılmamak için okul değiştirdi.
Ve başka bir yere transfer oldu. Fakat bu gittiği yerde de Maura rahat durmamış ve e, kredi kartı dolandırıcılığı yapmış benim öğrendiğime göre. Ve e, sanırım bir fişten birisinin kredi kartı numarasını almış e, ve onunla gidip e, baya, bayağı böyle büyük oranlarda yemek satın almış. Ama bu yüzden herhangi bir ceza falan verilmedi kendisine. Çünkü iki yüz, çünkü yaptığı alışverişler iki yüz elli doların altındaymış ve iki yüz elli dolar ve altında olan alışverişler konusunda kredi kartı dolandırıcılığında o zamanlar ceza verilmiyormuş. Hani fişten numara bulmak nasıl bir şey bilmiyorum. Ya yalan söylüyordu ya da hani o zamanlar öyle bir sistem mi vardı? Fişlerde yazıyor muydu? Onu da bilmiyorum. O yüzden hani herhangi birisi olabilir bunlardan sebebi. Her ne kadar Maura tutuklanmamış olsa bile bu suçtan dolayı kendisinin e, gözaltındayken bir fotoğrafı çekildi karakolda ve bu fotoğrafı da ekrana koyacağım. İnsanların çoğu bu fotoğrafı hani garip buluyor, ürkütücü buluyor. Çünkü Maura'ya benzemiyor. Sanki böyle tamamıyla başka bir insana dönüşmüş gibi ya da ne bileyim böyle bir şeyin etkisi altındaymış da işte kendine değilmiş gibi bir hali var. Yani normalde size gösterdiğim fotoğraflardaki o güler yüzlü hani şirin kız burada tamamıyla bambaşka birisine dönüşmüş bu fotoğraflarda. Ve gerçekten çoğu kişi bu fotoğrafın ürkünç olduğunu düşünüyor. Şimdi yine alışveriş kısmına dönüyorum. Maura söylenene göre çok fazla yemek satın almış bu kartla ve hani aldığı yemekler tek kişinin yiyeceği yemeklerden çok daha fazlaymış. Yani hani sanki iki kişiye birden ya da e, herhangi bir parti varmış da oraya giderken yemek almış gibi görünüyormuş. E, bu da zaten hani şaşırılacak bir konu değil aslında. Çünkü daha önce de söylediğim gibi bulimia hastalığına sahip olan kişiler çok e, yüksek böyle oranlarda yemeği tüketip sonradan çıkarıyorlar. Ve hatta ailesi de söylenene göre Maura'ya işte bu yeme bozukluğu hakkında çok da iyi davranmadıkları zamanlar oluyormuş. Mesela yemeklerde falan işte hani zaten çıkaracaksan ne diye yemeğe zahmet ediyorsun gibisinden yorumlar yapmışlar. Hani bunu herhangi kendi yorumumu katmak istemem ama gerçekten de çok yanlış ve çok kötü bir şey. Çünkü yeme bozuklukları sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda mentalitenizi de mahveden bir şey. O yüzden e, çok fazla konuya <laughs> girmeyeceğim ama gerçekten bu hani üzücü bunu yapmış olmaları. Maura'nın iki tane kız kardeşi var. Maura'nın e, büyük kız kardeşinin adı Julie ve Julie ailenin örnek çocuğu. O da West Point Üniversitesi'ne gitmiş ve hatta oradan mezun olmuş falan. Bayağı böyle hani ailenin örnek gösterilen çocuğu yani işte. Ama e, bir de aynı zamanda Kathleen adında küçük bir kardeşi var. Bu kardeşi de e, daha böyle belaya bulaşan bir tip. Yani Maura bu ikisinin arasında kalmış birisiymiş. Şimdi Maura'nın kaybolmasından önceki günlerde yaşanan şeylere değineceğim. beş Şubat tarihinde, yani kaybolmadan yaklaşık dört gün önce Maura iki, iki tane telefon görüşmesi yapıyor.
Ve bu telefon görüşmelerini yaptığı zaman da kampüste bir e, part-time bir iş gibi bir şey yapıyor. Bu da hani e, kampüse girenlerin çıkanların falan kartlarını kontrol etme işine benzer bir şeymiş. Yani orada bir güvenlik bekçi falan gibi bir görev yapıyormuş. Bunu da Maura yaparken e, gece vakti oluyor. Yani gündüz yapmıyormuş bu işi, gece vakti oradaymış ve hani insanların kartlarını kontrol ediyormuş. Söylenene göre akşam saat on buçukta Maura bu işte molasını veriyor ve kardeşi Kathleen ile telefonda konuşuyor. Söylenenlere göre de kardeşinin nişanlısıyla arasında geçen problemlerinden falan bahsediyorlar. Kathleen bu arada nişanlıymış. Saat gece birde ise e, bir arama daha var ama bu aramayı yapan kişinin kimliği belirsiz. Anonim bir arama. Kimi olduğu ya da Maura'nın bu kişiyle ne konuştuğu bilinmiyor. Saat biri yirmi geçe ise Maura'nın e, müdürü geliyor, patronu ve hani onu böyle gerçekten çok hani sarsılmış, dalgın falan görüyor. Hani böyle önünde bir kitap açık ve ona boş boş baktığını fark ediyor. Maura ne olduğunu soruyor ve sanırım ağlıyormuş da, bazı kaynaklar Maura'nın o sırada ağladığını söylüyor. Ee, ona ne olduğunu sorduğu zamansa Maura sadece kız kardeşim diye cevap vermiş. Bu yüzden müdür de fazla sorgulamamış bu olayı. Ama yine de Maura kötü olduğu için o gece onu tek başına göndermek istememiş ve odasına kadar ona eşlik etmiş. Ama yine de içinde bir kötü, kötü bir his olduğu için e, Maura'nın yanında kalmak istemiş. Fakat Maura ona oda arkadaşının olduğunu söylemiş ve hani istemiyorum, teşekkür ederim demiş. Ama bu da bir yalan maalesef, çünkü Maura'nın oda arkadaşı aslında yokmuş. Ve e, Maura'nın neden bu halde olduğuna dair birkaç teori var. Onu hemen şimdi araya sıkıştıracağım. O gece tam bu üniversitenin orada, yani Maura'nın bulunduğu yerin çok yakınında bir e, vurkaç olayı olmuş. Yani birisine arabayla çarpılmış ve e, sonra da hadi vuran kişi gitmiş kaçmış anlayacağınız. Ve hani bu kişinin Maura olabileceği düşünülüyor. Aynı zamanda bu çarptığı kişi e, beyin travması geçiriyor ve evet, bir ay komada kalıyor bu kişi ve komadan uyandığı zamansa hiçbir şey hatırlamıyor. Başına ne geldiğini falan hiç hatırlamıyor. O yüzden hani ne olduğuna dair de kimsenin bir fikri yok. Çünkü görgü tanığı falan da yok bu olayın. Yani buna dair bir kanıt yok ama insanlar acaba Maura hani e, gerçekten de böyle bir şeye karıştı da o yüzden mi bu kadar kötü haldeydi diye düşünüyorlar. Çünkü hani e, daha önce de dediğim gibi Maura saat birde falan yapıyor bu anonim telefon görüşmesini ve bu olay da bire doğru oluyor. Bundan bir süre sonra, yani bir iki gün sonra yedi Şubat tarihinde babası Maura'yı ziyarete geliyor kampüste ve babasının söylediğine göre arabasında çok sorunları oluyormuş ve babasıyla yeni bir araba bakmaya gitmişler. İkinci el arabalara bakıyorlarmış ve o iki, ikinci el arabalara baktıktan sonra ise Maura ile birlikte arkadaşının, bir tane arkadaşını daha almışlar yanlarına ve yemeğe gitmişler. Arkadaşının adı ise Kate. Ee, babasının söylediği bu şekilde ama Kate e, babasının ya da Maura'nın yedikleri yemekte hiç böyle araba aldıklarından ya da araba bakmaya gittiklerinden falan konuşmadıklarını söylemiş. Yani hani Bilmiyorum, bence yemekte bu konuşulurdu, hani ne yaptınız falan gibisinden bir konuşma geçtiyse biz de işte hani bugün araba baktık vesaire konuşabilirlerdi yani. Ama Kate böyle bir muhabbetin hiç geçmediğini, ona hiç bahsetmediklerini söylüyor. Yemek yedikten sonra ise babası onları alkol satılan bir yere götürüyor ve e, iki kere ifadesini değiştiriyor babası. Bir ifadesinde Maura ile arkadaşının içeriye girip hani alkol aldıklarını ve hani kendisinin de onları arabada beklediğini söylüyor. Fakat daha sonra bu ifadeyi değiştirip hayır ben de içeriye onların yanına gittim, acele edin hani geç kalacağız gibisinden şeyler söyledim ve hani onlar satın alırken yanlarındaydım, beraber arabaya bindik gittik diyor. Bu olaydan daha sonra daha garip bir şey oluyor ki babasının yepyeni bir arabası var bunlar yaşanırken. Ee, ve babası partiye götürüyor kızları. Kızlar partiye gidecekler. O yüzden zaten alkol alıyorlar oradan, e, bulundukları dükkandan. Ve babası arabasını Maura'ya veriyor. Yepyeni arabasını sarhoş bir şekilde kullanacağını bile bile kızına veriyor. Ve e, arabası sanırım Toyota Corolla'ymış yanlış hatırlamıyorsam. Ve babası bu arabayı verdikten sonra da kendisi bir motele gidiyor ve orada geçirmeye karar veriyor geceyi. Ve bu partiden sonra gece saat iki buçukta Maura ayrılıyor bulunduğu yerden, yani partiden. Ve kimileri yanında bir çocukla ayrıldığını söylerken kimileri ise yalnız gittiğini gördüklerini söylüyorlar. Ama her neyse bu buradan ayrıldıktan sonra Maura babasının yeni arabasıyla kaza yapıyor. Hiçbirimiz de şaşırmadık buna tahmin ettiğim üzere. Ve daha sonra e, babasının kaldığı otele gidiyor. Bir polis tarafından götürülüyor oraya. Ve aynı zamanda bu kazada da babasının yepyeni arabası mahvoluyor. E, daha sonra Maura babasının odasına gittiği zaman babası uyanmıyor ve hatta Maura'nın e, yanına geldiğinden ya da ne zaman gittiğinden falan da haberi olmuyor. Bu da ilginç bir şey. Hani Maura da e, gece dört kırk dokuzda erkek arkadaşını arıyor. Babasının telefonundan arıyor ama e, kendi telefonunu ya kazada kaybetmiştir ya partide unutmuştur. Belki şarjı bitmiştir, onu bilmiyoruz. Ama dört kırk dokuzda babasının telefonundan erkek arkadaşına bir arama yapıyor. Erkek arkadaşının adı ise Billy. Billy ile Maura'nın değişik bir ilişkisi varmış anladığım kadarıyla. Yani hani birbirlerine çok bağlılarmış, çok mutlular, çok seviyorlarmış ama aynı zamanda ikisinin de başkalarıyla ilişkileri varmış. Yani bu ilişkileri dışında da yaşadıkları başka ilişkiler olduğu için de araları birazcık limoni oluyormuş bazen. Ama bütün bu karmaşaya rağmen yine de birbirlerinin en yakınlarıylarmış ve hani zor zamanlarda da birbirleriyle konuşuyorlarmış anladığım kadarıyla. Bu olaydan sonra yani sabah babası uyandığında ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Babası söylediğine göre, çünkü ne olduğunu başka kimse bilmiyor Maura da ortada olmadığı için, sadece babasının ifadesini biliyoruz bu konuda. Babası Maura'ya bu konuda hiç kızmadığını söyledi. Çünkü e, sigortanın bunu karşılayacağını düşünmüş ve sadece o sabah nasıl işe gideceğini düşünüyormuş. Hani bu da ilginç, bilmiyorum yani çoğumuzun babası arabaya, yeni arabasını e, sarhoş bir şekilde sürüp de böyle bir kazaya bulaşıp arabayı mahvettikten sonra bize kızmaması.
Bilmiyorum, pek <laughs> mantıklı gelmiyor açıkçası. Ve babası bir yerden bir araba kiralıyor ve Maura'yı da yurduna bırakıyor. Bu kızının son görüşü. Geldik Maura'nın kaybolduğu güne, yani dokuz Şubat tarihine. dokuz Şubat'ta Maura bilgisayarından falan çıkarılan raporlara göre MapQuest'te bir e, harita bakmış, bir yerin işte lokasyonunu falan araştırmış. Ve bundan sonra da Billy'ye mail atmış, yani erkek arkadaşına. Ve bu mailde ise telefonlarına, mesajlarına dönemedim, özür dilerim, şu an hiç kimseyle konuşacak gibi hissetmiyorum, seni çok seviyorum diyor. Bu maili attıktan sonra ise Maura New Hampshire adlı yerde bir daireye falan bakıyor, daire ilanlarına bakıyor. Daha sonra burayı arıyor ve orası hakkında bilgi alıyor telefondan. Bundan sonra ise iş yerini arıyor, çalıştığı yeri ve ailesinden birisinin öldüğünü, bu yüzden de o gün işe gelemeyeceğini söylüyor. Fakat bu da tahmin edeceğiniz üzere bir yalan. Çünkü ailesindeki çoğu kişiyle bu konuda iletişim kurulmuş ve Maura'nın ailesinde hiç kimsenin hayatını kaybetmediği ortaya çıkıyor o sıralarda. Öğlen saat ikiyi beş geçe Vermont'taki bir oteli e, rezervasyon yaptırmak için arıyor Maura ama telefonda kimseye ulaşamıyor. Sadece bilgi vermek için olan baştaki bant kaydını dinliyor. Sonuç olarak üç dakika bu kaydı dinledikten sonra rezervasyon yaptıramayıp telefonu kapatıyor. Daha sonra tekrardan erkek arkadaşı Billy'yi arıyor fakat Billy telefonunu açmıyor. Maura bütün eşyalarını topluyor, yanına alıyor ve hani yanına aldığı eşyalarsa işte doğum kontrol hapları, ne bileyim diş fırçasıdır, işte e, böyle ihtiyacınız olan, hani bir yere gideceğiniz zaman tatile falan ihtiyacınız olan klasik şeyler. Bunları yanlarına alıyor ama e, ilginç bir şekilde odasındaki her şeyi kutulanmış bir halde bırakıp gidiyor. Yani onları yanına almıyor. Sanki bir yere taşınacakmış da hani bu gittiği yerden geri dönecekmiş, dönmeyi planlıyormuş gibi bir hava veriyor. Ama aynı zamanda kış tatilinden dönüşte odasına tekrardan yerleştirmediği eşyalar olduğunu düşünenler de var bunların. Her neyse, eşyalarını topladıktan sonra Maura saat üç otuzda kampüsten siyah arabasıyla ayrılıyor. Kayıtlarda söylenene göre on dakika sonra Maura bir A T M'nin orada duruyor ve bütün parasını çekiyor. Sadece A T M'de küçük bir miktar para bırakıyor ki hani hesabı kapatılmasın diye o da. Ve A T M'den çektiği para miktarı ise yaklaşık iki yüz seksen dolar. Bu iki yüz seksen doların kırk dolarını yolda bir yerde durup alkol satın almak için kullanıyor. Ve aldığı şeyler de şarap, vodka falan. Ama bunları aldığı yerden çıkarken de kameralara yakalanıyor ve görünene göre Maura tamamıyla tek başına, hiç kimseyle birlikte değil. Öğlen saat dört otuz yedide telefonuna dair son kayıt. Yani bunun dışında telefonuna bir kay- kaydı bulunmuyor Maura'nın. Ve bu sırada ise sesli mesaj yerini arayıp herhangi bir sesli mesajı olup olmadığını kontrol ediyor.
Ve akşam yedi buçuktaysa kaza yapıyor. Maura'nın kaza yaptığı yer böyle e, dağların kıvrımlı yollarının birisi. E, İngilizce'de White Mountains, hani beyaz dağlar olarak mı çevriliyor yoksa başka bir adı var mı bilmiyorum. E, şu an katlettiysem bir çeviriyi çok özür dilerim. Ama ona bakmadım açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Bu White Mountains denen dağların e, kıvrımlı yollarının arasında bir yerde kaza yapıyor Maura. Ve e, burada anladığım kadarıyla yolun bir yerinde bir buz birikintisi gibi bir şey var. Ve arabası sanki e, arabanın bulunduğu pozisyon, daha doğrusu polisin arabayı bulduğu pozisyondan anlaşıldığı üzere araba sanki yoldan çıkmış, böyle hani dönerek gitmiş ve en son bulunduğu yerde o şekilde kalmış gibi görünüyor. Ve hani bu bulunduğu yerse ta karşı yolun ters yönünde oluyor. Yani zaten bu bahsettiğim alansa e, tehlikeli bir yer. Çok sessiz ve ıssız. Hani dediğim gibi dağların zaten eteklerinde sürdüğü için. Fakat şöyle bir durum var. Burada bir görgü tanığımız var. Maura e, kaza yapmadan önce arkasından böyle hani bir kamyon gibi bir şey süren bir adam var. Ve bu adam e, bir okul servisçisi. Bu adam Maura kaza yaptıktan bir iki dakika sonra aynı yere Maura ile ulaşıyor ve orada inip Maura ile konuşuyor. Ve bu adamın söylediğine göre ise Maura arabanın, e, arabanın dışında oluyor ve hani e, bir şey bir şey yok ama çok sarsılmış bir halde görüyor onu. Aynı zamanda yüzünde ya da herhangi bir yerde kan da görmediğini söylüyor. Adam Maura'ya hani de tamam şimdi polisi arıyorum dediğinde ise Maura hayır lütfen polisi arama, ben zaten yardım çağırdım. Polisi aramana gerek yok zaten hani bunu halledeceğiz diyor. Adam hani o bu kadar ısrar edince aramıyor polisi ama yine de bu olaydan çok şüpheleniyor çünkü Maura gerçekten kötü görünüyor. Bu yüzden kendisi geri servisine, otobüsüne, kamyonuna, her neyse altında olan araba, ona biniyor ve evine gidiyor. Evine gittikten sonra ise direkt olarak polisi arıyor ve kazayı bildiriyor, yaşadıklarını anlatıyor. Bu adam aslında başta bir e, şüpheli konumundaydı fakat daha sonra hani e, onun sorgulaması bittikten sonra ortaya çıktı ki herhangi bir alakası yokmuş bu olayla. Aynı zamanda polis adama e, Maura'nın fotoğrafını gösteriyor. Adam ilk başta şey diyor, hani hayır bu kız değildi benim gördüğüm diyor. Ama daha sonra aa evet olabilir falan diyor. Geri değiştiriyor söylediği şeyi. Ama şimdi şöyle de bir durum var. Maura'ya okuldan eski bir fotoğrafını gösteriyorlar bu adamın. Yani e, eski hali olmasını da geçtim. Okul fotoğrafı olmasını da geçtim. Hani yolda kaza yapmış bir halde gördüğü haliyle arasında çok fark vardır bence. Hani belki tanıyamamış, çıkaramamış olması gayet normal. Ve bu adam dışında bir tane daha görgü tanığımız var. Bu da e, oralarda yaşayan bir kadın. Kazanın olduğu yere böyle çok yakın bir yerde evi varmış bu kadının. Ve mutfak penceresinden görüyor kazayı. Ve kadın Maura'nın yanında yolcu koltuğunda birisinin daha olduğunu ve bu kişinin ise sigara içtiğini gördüğünü söylüyor. Ama daha sonra ise hani emin değilim işte e, camdan falan yansıma olmuştur. Belki hani kulağına telefonu tutarken Maura'yı görmüşümdür, ben yanlış anlamışımdır diye değiştiriyor.
Şu an çok özür dilerim ama e, biliyorum şu an görüntü kalitesi, ses kalitesi vesaire her şey birbirine girmiş durumda. Telefonumdan çekiyorum. E, şarjım bitti. Yedek pilim de olmadığı için tekrardan şarj etmeye de vaktim olmadı. Polis olay yerine varıyor ama çok ilginç bir manzarayla karşılaşıyorlar. Çünkü araba kilitli bir durumda. Maura arabanın içinde değil. Maura'nın telefonu, işte cüzdanı falan hiçbir şey arabanın içinde değil. Ee, ve araba bomboş bir şekilde orada duruyor. Aynı zamanda polis arabanın önünde ve tavanında kırmızı lekeler buluyor. Ve bu lekelerin kan olmadığı sanırım ortaya çıkıyor. Ee, şarap lekesi gibi duruyorlar ve hani bir tane de zaten e, diyet kola kutusu var arabasında ve onun da ağzı alkol kokuyor. Yani onun içine şarap koydu falan düşünülüyor. Hani belki de işte kaza yaptığı sırada o kutunun içerisindekiler de hani tavana, arabanın önüne falan sıçramıştır diyorlar. Dediğim gibi arabasında ne telefonuna, ne kredi kartına, cüzdanına falan rastlanıyor. Ama ilginç bir şey bulunuyor. O da bu bahsettiğim White Mountains dediğim dağlara tırmanma rehberine olan, rehberi olan bir kitap. Ve bu kitap dışında hani, ama Maura yok yani. Kitap var ama Maura yok. Aynı zamanda arabanın içerisinde bir harita buluyorlar ve harita dışında Maura'nın en sevdiği peluş oyuncağını da buluyorlar. Polis arabayı inceledikten sonra arabanın egzoz borusunda bir şey buluyorlar, bez parçası ve babasının söylediğine göre arabasının çalışmasına yardımcı olması açısından babası koyduruyor bu bezleri arabanın egzozuna. Bilmiyorum, hani araba konusunda çok bilgisi olanlar herhangi bir yorum yapabilirler bu konuda ama benim açıkçası öyle bilgim yok, o yüzden yorum yapmayacağım. Ne kadar doğru bir şeydir, yardımcı oluyor mudur olmuyor mudur bilmiyorum. Aynı zamanda babasının bir şüpheli hareketi daha. O da iki yıl boyunca babası polisle konuşmayı reddediyor. Ve daha sonra sonunda konuşturulduğunda ise iki tane avukat tutuyor ve onlarla birlikte konuşuyor. Yani tek başına konuşmayı da reddediyor. Maura'nın kayboluşundan bir sonraki gün kayıp ilanı veriliyor ve e, köpeklerle arıyorlar. Hani bu kok- kokularda uzman olan köpekler olsun, kadavra köpekleri olsun. Ama bir şey bulamıyorlar. Kokusunu ta- takip eden köpeğe bir eldiven veriyorlar ve o eldiveni koklatıyorlar. E, eldivenin ama işte sonradan bir sıkıntısı var ki bu eldiveni Maura yeni almış. Yani çok fazla kullanmamış. Ve e, o yüzden kokusunun o kadar da üzerinde bulunamayacağını söyleyenler var. Hani başka bir kıyafetiyle koklatsalarmış diyorlar. Her neyse, Maura'nın kokusunu alan köpek bir yere kadar takip edebiliyor ve ondan sonra birden yok oluyor kokusu ve hiçbir şey bulamıyor. Davaya F B I de dahil oluyor ve aynı zamanda helikopterlerle de polis arama yapıyor. Fakat Maura'ya dair hiçbir yerde hiçbir ize rastlanmıyor. Teorilerin bir kısmında babasını suçlayanlar da var. Ee, ama bazıları ise belki de işte sarhoş bir şekilde araba kullandığı için polise yakalan ve Ve sonra kaza yaptıktan sonra da işte hani polise yakalanmayayım diye böyle bir şey yaptığını, arabanın oradan kaçtığını ve belki başına bir şey geldiğini falan düşünüyorlar. Ama şöyle bir durum var. Maura zaten bir koşucu, daha önce de söylemiştim. Ve hani bu tarz alanlarda nasıl yaşanabileceğini falan birazcık çözmüş bir insan zaten. O rehberi falan da söylediğim gibi arabasında bulmuşlardı. Ama dediğim gibi bu iki teori genelde insanların inandığı şeyler. Ama hani kimse kesin bir şey söyleyemiyor. Çünkü babasını da kesin olarak kimse suçlayamıyor. Herhangi bir gizlediği bir şey mi var yoksa hani gerçekten Maura'ya ne olduğu hakkında bir fikri yok mu? Bunu da bilemiyoruz. Ama dediğim gibi Maura böylece ortalıktan kayboluyor ve başına ne geldiği bugüne kadar da bilinmiyor. Sizin teorileriniz neler? Lütfen onları da aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Başka yapmamı istediğiniz videolar varsa onları da mutlaka yorumlara bırakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.